Herkese sevgiler, saygılar. Ben Kenan Cihan. Bugün yine çok farklı bir konuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrar arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Bugün yine çok farklı bir konu. Çok farklı derken çok da derin bir konuyla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz diyorum. Sevgiler, saygılar. Güzel insanlar. Bakın artık arkadaşlar deyince kızıyorsunuz. Dostlar deyince kızıyorsunuz. Normal konuşuyorum, kızmayın. <laughs> Herkese sevgiler, saygılar. Değerli takipçilerim, değerli insanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli bireyleri, değerli vatandaşları. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugün size çok farklı, çok güzel bir konu hazırladım. Dün akşamdan beridir araştırmalarım bu konu üzerindeydi. Işık dostu arkadaşlarımız, onlara çok teşekkür ederim. Onlar da bilgiler gönderiyorlar. Araştırıyoruz beraber. Ee, arada bir paylaşımlar yapıyorum. İşte bugün biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ı ve e, İtalyan Senatosu'ndan bir bayan milletvekilinin e, Bilal Gavates'le ilgili <laughs> bir e, haberi vardı biliyorsunuz. E, onu da yayınladım sizlere. Şimdi arkadaşlar çok e, önce, bir iki, üç, dört video önce biliyorsunuz size e, güneş ışını projesiyle alakalı bir video yapmıştım. Hatta YouTube'da da paylaştım, Facebook'ta da vardı bu. Güneşin zararlı ultraviyole ışıklarını, radyasyon ışınlarını yeryüzüne yansıtıyorlar demiştim size arkadaşlar. Bunu da sizler biliyorsunuz. Güzel insanlar, teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinize sevgiler, saygılar. Evet, şimdi onunla ilgili arkadaşlar e, size kısa bir üç dakikalık bir video izleteceğim arkadaşlar. Oradaki videoyu lütfen yayınlayacağım, şu anki videoyu. Ben daha sonra e, YouTube kanalımda geniş bir perspektifte e, daha detaylı bir şekilde e, uzun bir metrajda yayınlanacak arkadaşlar. Ben kısa üç dakikalık bir kesiti var. O üç dakikalık kısa videoyu size izleteceğim. Lütfen dikkatle izleyin. Sonra benim daha önceki güneş enerjisi dediğim, kullandığım, hani Bill Gates'in de ortak olduğu ve The Times'ın, e, The Time, Times dergisinin e, sahibinin de işlerinde olduğu, Bill Gross'un da içinde olduğu bir proje vardı arkadaşlar. Neydi o proje? altı yüz santigrata kadar daha önce güneşin ısısı depolanabiliyordu. Ama onlar bunu bin dereceye kadar yükseltmişler ve dünya üzerinde bunu depolamışlardı arkadaşlar. İşte bu neden havalar bir ısınıyor, bir soğuyor, bir farklı oluyor. İşte kutuplar neden eriyor? Bunlarla ilgili hep bütün şeyler Bu aslında bu gibi teknolojik silahlarla alakalı arkadaşlar. İşte elektromanyetik silahlar ve onlardan bir tanesiyle şimdi iki bin on iki yılında hazırlanan bir proje arkadaşlar bu. E, Pentagon savunma, e, savunma sanayi tarafından hazırlanan bir Pentagon Amerika'da hazırlanan bir silah bu. Ve arkadaşlar dikkat edin, benim size anlatmak istediğim bir sistem vardı. Hani diyordum ya, e, bu Elon Musk yukarıya işte göğe uydu gönderdi. Bu uydular neden bu kadar fazla gönderildi? Ne yapılmaya çalışılıyor? Bütün kör noktalar sanki böyle e, zapt edilmiş gibiydi dünya üzerinde. Ve doğadaki değişimler, hayvanların yönlerini kaybetmesi, kuşların ölmesi. Bakın ben size kuşlar çok erken bir zamanda da ölebilir demiştim. Ee, birkaç arkadaşım serçelerin e, öldüğüne dair bazı resimler gönderdiler. Bir tane Şişli'den bir arkadaşım gönderdi. Ee, Muğla'dan bir arkadaşımız, e, Adana'dan bir arkadaşımız gönderdi. Bunları şimdi toparlıyorum arkadaşlar. Ben onları size paylaşacağım. Yavaş yavaş tek tük ölmeye başlamışlar serçeler. Bakın hep dediklerimizin doğrultusunda gidiyor. Yani biz ne söylersek o doğrultuda gidiyor arkadaşlar. Biz e, bunda herhangi bir e, abesle iştigal bir durum görmüyoruz. Çünkü öngörüye sahip insanlarız. Ben bunu her zaman da söylüyorum. Evet arkadaşlar, videoya geçiyorum. üç dakikalık bir video. İzlemenizi istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Dikkat edin.
These service personnel playing the role of an unruly mob at Georgia's Moody Air Force Base are about to fall prey to an invisible ray. The hulking panel atop this Humvee is part of what the U S military calls the Active Denial System, or A D S. It's designed to incapacitate enemy combatants with an unnerving, non-lethal sensation of intense heat. Watch as the ray silently strikes and scatters the crowd.
Şimdi bu insanlar niye kaçtı arkadaşlar?
The active denial system has three great characteristics.
Bakın havada hiçbir şey yok.
First of all, it's safe.
Hiçbir şey atılmadı ama kaçtılar.
Second, it's effective. And third, it has a tremendous range compared to the other non-lethal weapons that today's warfighter has.
Si- silaha bakın arkadaşlar şimdi. Elektromanyetik dalga frekansı yayıyor.
This is the heart of this hundred kilowatt transmitter.
Bakın.
This is the gyrotron. two hundred kilowatts of uh, electricity is fed in, and one hundred kilowatts of radio frequency comes out.
Doktor Diana Lore. Bunu hazırlayan.
That millimeter wave energy comes out an aperture underneath the main reflector, hits the reflector, which illuminates the main reflector, and sends a roughly size beam downrange.
Silahımız burada arkadaşlar. Bakın ışın, ışın ayna sistemiyle yansıtılıyor. Büyük dev aynaya yansıtılıp karşıdaki protestoculara doğru ışın projesi.
Those holes that you see in the antenna are for the cameras and other visual equipment that the operator uses to exactly where that beam is going.
Bakın arkadaşlar. Protestocuları caydırmak amaçlı Amerikan Savunma Sanayi Pentagon'un hazırlamış olduğu bir silah.
It's operated by a joystick. The operator looks into the Console, sees exactly what that antenna is aimed at, moves the joystick left, antenna slews to the left, same way to the right.
Hedef belirleniyor radar sistemiyle.
Then when there's an individual who's identified as a troublemaker, he has a cursor. He can put that cursor on that individual, pull the trigger that's on the joystick, and the energy is sent downrange at the speed of light.
The electromagnetic radiation released by the active denial system is similar to the microwaves in your microwave oven.
Protestoculara gönderilen ışık, ışın, ısı ışını bakın arkadaşlar. Deriye giriyor. Derinin altında hücrelere.
It causes the water molecules in the target to become excited and heat up.
Gördünüz arkadaşlar.
That's where the similarity ends.
Hani hatırlıyor musunuz?
The A D S is designed to heat only the surface of the skin.
Ee, iğne gibi batıyordu hani bazı arkadaşlarımız demişti denize girdiğimizde veya dışarıya çıktığımızda iğne gibi batıyor.
It does this by outputting a chosen radio wave frequency of ninety-five gigahertz.
İşte bu ışın silahını uydulardan, Elon Musk'ın uydularından yansıtıyorlar.
Easily penetrate.
Hatırlıyor musunuz?
The A D S generates a much shorter and safer
Kolları yukarı çıkarıp tekrar aşağı indiriyorlar demiştim. Ara ara bunu yapıyorlar demiştim.
than those used in microwave ovens.
Bakın benim bahsetmek istediğim buydu işte.
The active denial system millimeter wave directed energy beam reaches one sixty-fourth of an inch into human skin. So that is the most outermost layer of the skin, roughly equivalent to about three sheets of notebook paper. It is essentially affecting the pain nerves in the outermost layer of the skin, heating them up and causing an immediate repel effect.
Bakın arkadaşlar. Termal kamera. Bak kişinin tepkisine bakın. Vücut ısısı yükseliyor.
Even these stoic servicemen aware of what's about to happen.
Bakın şu an duruyorlar. Bir şey yok.
Engage. Can't help but flinch.
Ve bastı düğmeye. Bakın arkadaşlar nasıl kaçıyorlar bakın.
This is the first time I've experienced the uh, beam from the active denial system, and it uh, feels like an intense warmth feeling, uh, kind of similar to opening a uh, very hot oven door, and it's a compelling feeling that you want to get out of the way of this beam. If you were not expecting this, it would definitely shock you.
Aynen öyle. Ciğerlere batan şey bu işte. Bakın arkadaşlar. Protestocular nasıl kaçıyor? Bakın bakın bakın.
The A D S represents just the latest effort to devise an effective ray weapon.
Tabii bu tatbikat, bu gösterim arkadaşlar. Fakat gerçeği yansıtıyor. Evet. Bunun uzun olan, biraz daha detaylı olanı var arkadaşlar. Video. Ben size paylaşacağım bunu. Evet. Teşekkür ederiz sana da. <laughs> Reklam girdi. Evet arkadaşlar gördünüz. İşte benim demek istediğim buydu. Bir yansıtma, yani ayna sistemiyle yeryüzündeki insanları da bu şekilde kontrol ediyorlar. Ve bizim size söylediğimiz işte baz istasyonları, yeni kurulan sistem, beş G sistemi. Neden beş G bizim içimize kadar girdi? Bunu çok iyi düşünmek lazım. beş G neden bizim içimize kadar girdi? Kısa mesafe. Neden? Çünkü uydulardan gönderilen ışınlar beş G'lerde yansıtma sistemi var. Bakın arkadaşlar, beş G eğer gördüyseniz antenlerini bu şekilde kare, düz, şu şekilde gelir. Bakın arkadaşlar. Düz bir şekilde tam bir yansıtma modeli gibi. Yani bir silah olarak da kullanılacak. Biz bunu öngörüyoruz. Böyle zan ediyoruz ve hep de zanlarımız çıkıyor arkadaşlar. Çünkü Akıl, yani düşünmek gerekiyor bunu ya. Bu su akarsa yatağını bulur derler ya. O yatağı görüyoruz biz arkadaşlar. Ne hangi yatağa gideceğini. Evet, bu sistemin adı arkadaşlar Non-Lethal Weapons. Yani e, burada daha farklı bir ismi var arkadaşlar. A D C diye geçiyor arkadaşlar ismi. iki bin on ikide ilk prototip deneniyor. Bu iki bin on ikideki ilk prototip denemesi arkadaşlar. Ölümcül olmayan silahlar demekmiş arkadaşlar manası. Uygunluk silahları veya ağrıya neden olan silahlar olarak da adlandırılan ölümcül olmayan silahlar. Öyleymiş ki ya. Bu silahlara aynı zamanda heat ray, yani e, arkadaşlar ısı ışını. Amaç bu silahı toplumsal olaylarda canlı hedeflere karşı kullanmak, deride yani yüzeyde, ciltte yanmalara, dikkat edin buraya, ciltte ve deride yanmalara sebep oluyor ve acıya neden oluyor. Protestocuları, eylem, eylem yapan kişileri etkisiz hale getirmek için bu silah icat edilmiş arkadaşlar. Yani bu ısı ışını toplumsal olaylarda kullanılmak üzere geliştirilen bir silah olarak ben böyle not almışım arkadaşlar. Çalışıyoruz. Her gün çalışıyoruz. Evet. İşte anlatmak istediğimiz bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Ee, biz bazı şeyleri söylüyoruz. Sizler buna inanıp inanmamakta serbestsiniz. Biz sadece diyoruz ki bakın size bir farklı bir bakış açısı sunuyoruz. Ve delilleriyle ortaya koyuyoruz. Gösteriyoruz. Buna inanıp inanmamak size aittir. Bizi beğenmiyor olabilirsiniz, bizi reddediyor olabilirsiniz, bize karşı çıkıyor olabilirsiniz. Fark etmez. Biz yolumuzda dimdik gideceğiz. İstediğiniz eylemi yapabilirsiniz. <laughs> Ama biz yolumuzdan şaşmıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve katlana katlana, çoğala çoğala gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şok edici ikinci bir e, size bir şey göstereceğim. Şok edici bir olay. Bakın arkadaşlar, biliyorsunuz Facebook'ta işte Messenger e, olsun, WhatsApp olsun. Buraya çok dikkat edin. Hatta bir, birçoğunuz çok şaşıracaksınız eminim. Hatırlıyor musunuz? Ben size e, benim üç dört videom engellendi, kaldırıldı. Hem YouTube'da hem Facebook'ta. Nedense hep doğrula, onların doğruları e, ön planda. Bizim doğrularımızı kimse tınlamıyor ama hep bizim doğrularımız da çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Reuters haber ajansı ile alakalı konuşmuştum sizinle. İngiliz, İngiliz kraliyet ailesine bağlı demiştim arkadaşlar. Ve Reuters haber ajansını Facebook veya YouTube baz alıyor. Yani dayanak alıyor. Şimdi arkadaşlar Reuters haber ajansı ile ilgili size şok edici bir şey söyleyeceğim. Çok şaşıracaksınız. Hatta birçoğunuz o programı sileceksiniz artık. Çok ünlü bir program ee, ve herkesin çok şifreli sandığı ve e, yazışmaların aslında e, saklandığı, e, İngiliz kraliyet ailesine aktarıldığı bir program. Bakın birçoğunuz o programı belki kullanıyorsunuz veya ünlüler de bunu kullanıyorlardır. Bakın sizi şok edeceğim. O kadar ilginç bir şey ki. Çoğunuz belki şeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bakın. O programı da söyleyeceğim size. Reuters haber ajansının arkadaşlar bahsetmiştim ya, bin sekiz yüz yetmişli yıllardan gelişimi devam ediyor. Fakat Reuters haber ajansının bir ara bir ara isim değişikliğine gittiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bakın size burada göstereceğim. Wikipedia'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben her şeyi deliliyle gösteriyorum. Hiç kafamdan sallamıyorum diğerleri gibi. Ben sadece araştırıyorum. Araştırdıklarımı sunuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın önce size geliyorum. Reuters haber ajansı. Wikipedia. Geliyorum. Şu amcamıza çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu amcaya çok dikkat edin. Gözlükleri var. Şu an tam görünmüyor belki ama gözlük var böyle. Bu amcamızı dikkat edin. Profilini alın. Çekin bunu. Bu bir. Şimdi asıl habere geliyoruz. Her ne hikmetse Reuters haber ajansı Abraham Lincoln'ın Avrupa'daki suikastini bildiren ilk kişi ve ilk haber ajansı olarak geçiyor. Bunu da bir kenara aldık. Bombaya geliyoruz arkadaşlar. Sıkı durun. Hepinizin güvenli sandığınız, şifreli sandığınız Telegram'dan bahsedeceğim. Telegram. Telegram'da bütün yazışmalarınız arkadaşlar ilk başta hani bu e, eylemcilerin, sarı yeleklilerin veya diğerlerinin bazı eylemlerinde neden e, iletişimlerde sorunlar oldu? Halbuki Telegram'ı kullanmışlardı. Başka bir şey, bir program daha vardı. Onu da kullanmışlardı. İngiliz kraliyet ailesine Telegram'dan yazışmalarınız hepsi depolanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. <clears throat> bin sekiz yüz altmış beş yılı Reuters özel işini arkadaşlar Bakın, Reuters Telegram Company Limited adı altında birleştirdi. Reuters şirketin genel müdürü olarak da atanmış. Kim atanmış arkadaşlar? Kim olarak geçiyor burada? Şimdi bakıyoruz. Herbert the Reuters. Reuters ajansı. Telegram kime aitmiş arkadaşlar? Reuters haber ajansına. bin sekiz yüz altmış beş yılında Reuters Telegram Company olarak, Company Limited olarak devam ediyor. Daha sonra bin dokuz yüzlü arkadaşlar yıllarda bu isim Herbert Reuter tarafından bin dokuz yüz on altılarda siliniyor. Telegram çıkarılıyor ve bir tarafa alınıyor. Ve sonra Telegram belli bir zaman sonra önümüze çıkıyor. İşte nedir arkadaşlar? Çok gizli, şifreli bir program olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu da bir tarafa alalım arkadaşlar. Telegram güvenli değilmiş demek ki. Ben kullanmıyordum. Ben yani öyle bir programlar kullanmıyorum. Normal yazışıyorum. Ee, görmek isteyen <laughs> görsün, buyursun. Biz zaten neyi ne yaptığımız hepsi açık belli zaten. Şimdi bir de Facebook'un anlaştığı bir firma daha var. Fact Checker. Evet arkadaşlar. Peki Fact Checker'ın Türkiye'deki uzantıları kim acaba? Bakıyoruz arkadaşlar. Teyit nokta org. Şimdi çok ilginç olan bir şey var. Teyit nokta org'a bakıyoruz arkadaşlar. Çok ilginç bir şey göstereceğim. Bir de Pointer diye bir firma. Teyit nokta org, Pointer. Fact Checking ve doğruluk payı. Bunlar hemen hemen aynı. Aynı grup içerisinde arkadaşlar. Hatta Baybars Örsek diye geçiyor. Uluslararası Doğruluk. Türkiye'deki şu an lider olan, yani komuta merkezine sahip olan Türkiye'de Baybars Örsek diye geçiyor arkadaşlar. Bunu da araştırabilirsiniz. Evet. Pointer firmasını arkadaşlar araştırıyoruz. Pointer firmasının sahiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bakın burası çok ilginç. Burada bir noktayı göstereceğim size. Bir isim. Alexos Mantzarlis. Bu bir. Arkadaşlar ikincisi bir isim daha var. Geçiyoruz. Bakıyoruz. Peki bu kişi, bu bahsettiğimiz kişi bütün bu firmaların ek desteğini yapıyor. Destek yapıyor bu firmalara. Bu kişi, bu şahıs. Şimdi bu adama bakıyoruz. Nerede okumuş bu adam? Nereden mezun olmuş? Nereden sizce?
Çok ilginç. Dünyaca ünlü Siyonist Üniversitesi, Yale Üniversitesi. Yale Üniversitesi arkadaşlar tamamen Siyonistlere ait bir üniversitedir. Bakın size şöyle göstereyim. Evet, Yale Üniversitesi. Amblemine bakın arkadaşlar. İbranice'dir. Yale Üniversitesi'nde mezun oluyor. Yale Üniversitesi'nde doktora alıyor. Harvard değil. Yale Üniversitesi'nde. Daha sonra Harvard Harvard'la alakalı şey var, Bill Gates. Sonra bu kişi her ne her nedense Bill Gates de arkadaşlar yine aynı şekilde destek veriyor Bill Gates. Çünkü Bill Gates çok tanınmış bir adam. Çok zengin bir adam. Hadi ba yani bir ara bir tane bir kişi daha yazmıştı. Bizim ee, kullanıcı takipçilerimden bir tanesi yazmıştı. Ya Bill Gates çok zengin bir adam. Sen mi onu deşifre ettin falan. İşte bu sizin gizlilik, bu zengin hayranlığınız zaten ülkeyi bitiren nokta bu zaten. Sizin bu zenginlere olan hayranlığınız bu ülkeyi bitiriyor. Yale Üniversitesi'nde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yale Üniversitesi'nin bir özelliği var. Yahudi Siyonist bin yedi yüz yetmiş bir yılında din adamları tarafından cemaat bakanlarını eğitmek için kurulmuş bir üniversitedir. Bugün bakın arkadaşlar, bu siz güvenilir diyorsunuz ama bu teyit nokta org doğruluk payı, işte Pointer. Bakın araştırın bunu, Pointer. E, Pointer firmasını araştırırsanız hepsi çıkacak zaten. Bütün hepsi ayrıca. Fact Checker. Bunların hepsi arkadaşlar Yahudi Siyonist sistem. Yani Facebook kalkıp da e, çok böyle güvenilir bir başka bir yerin veya Çin'in veya Japon'un bir programını mı alacak? Yani veya bir firmasını mı alacak? Hayır arkadaşlar. Bunlar birbirinin dostu yani. Bizim hmm, anonim bir halk sözümüz vardır. İt iti ısırmaz arkadaşlar. Çünkü onlar it itle dostluk yapar, insan insanla dostluk yapar. Bunlar da kendi yapılarıyla dostluk yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden bunlar çok normal. Ama size bilin istedim. Hani bize diyorsunuz ya, bazıları diyor ya, işte videoları kaldırıldı, demek ki doğru söylemiyor. Demeyin arkadaşlar. Çünkü benim videolarımı yalanlayan insanlar zaten bugünkü bu virüs sistemini, bu beş G sistemini kuran adamlar. Hiç bırakırlar mı senin doğru söylemeni? David Icke niye iptal edildi? Niye kaldırıldı videoları? Bunu çok iyi bilmek lazım arkadaşlar. İşte bakın, iyi araştırırsanız bazı noktalarda gerçeği göreceksiniz.
Şimdi arkadaşlar bugün işte bakın ben ne Amerika'dan tarafım, ne Çin'den tarafım, ne oradan ne buradan. Ben tamamen Türkiye'ciyim arkadaş. Ben sadece vatansever bir adamım. Ben ülkemi seviyorum. Ben e, şöyle söyleyeyim size, yok şunun mandalığına girelim falan böyle bir fikirlerim de yok. Ben sadece kendi yağımızda, kendi şeyimizde kavrulalım, kendi çıkışımızı yapalım. Ben tamamen e, Kuvayi Milliye ruhuyla donatılmış vatansever bir adamım. O kadar. Başka bende bir şey yok arkadaşlar. Onun dışındakilerin hepsini sallayın gitsin arkadaşlar. Klavyedeki o Türkçüleri boş verin onları. Gerçek Türkçülük dışarıda birisi çöp attığı zaman o çöpü alıp çöpe atandır. Yere sokağa atılan çöpü alıp çöpe atandır. Gerçek Türkçülük budur. Gerçek şey vatanseverlik budur. Gerçek Atatürkçülük ise arkadaşlar Atatürk'ün ilkelerini yaymaktır, geliştirmektir. Atatürkçülük budur. Klavyede olmaz. Yok işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Onlar olmaz. Eylemde geçeceksin. Öyle kelamda kalmayacaksın. Selama geçeceksin. Ya e, böyle olacaksın ya böyle olacaksın. Şems-i Tebrizi ne güzel söylemiş. Aşkın rengi ya siyahtır ya beyazdır. Gri olmaz demiş. Neden? İki tarafa gidemezsin. Ya öyle ya böyle olacaksın. Bitti. Dava bu. Gerçek vatanseverlik budur. Yere atılan bir çöpü kaldırmaktır. Bir çiçek zarar görmesin diye, bir hayvan görmesin diye böyle yapmaktır. Yoksa dıngırı mıngırı mıngırı müzik çalıp da bir şeyler yapmak değildir. Gerçek Türkçüler bunlar değil arkadaşlar. Gerçek Türkçü vatanını burada, vatanında olan ve vatanını sevendir. Onun dışındakileri boş verin. Onların hepsi paspal adamlar. Şimdi arkadaşlar bakın son bir şey daha söyleyeceğim. Bugün Trump'la ilgili videoyu paylaştığımda herkes e, Trump'la ilgili işte acaba falan e, onu destekliyor musun? Hayır arkadaşlar. Ben Trump'ı desteklemiyorum. Ben e, Illuminati'yi de desteklemiyorum. Ben hükümetçi de değilim. Ben sadece Türkiye vatandaşıyım ve ben ülkemi seviyorum. Ben ülkemi, halkını seviyorum. Bana göre devlet halktır ve millettir. Ben milletimi seviyorum. Bu kadar. Ve elimden geldiğince de doğru haberler vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçek bir Türk vatandaşının yapmak istediği, yapması gereken şey budur. Bunun dışında ben başka bir şey görmüyorum arkadaşlar. Şimdi her nedense virüs var, işte yok e, bakteri var. Aslında biz hep dedik ya çakma virüs, çakma virüs diyoruz. Halbuki bakteri falan çıkmış. İtalya'da öyle deniyor. Bazı haberler geçiyor. İşte bakteri olduğu söyleniyor. E doğru aslında yani antibakteriyel kullanıyoruz. Ellerimizi siliyoruz falan. Antibakteriyel. Antivirüs değil ki.
Yani virüsü yok etse antivirüs e, işte jelleri kullanın, sıvıları kullanın falan derler değil mi? Antibakteriyel demek ki haber bana göre doğru olabilir. Niye olmasın? Yani İtalya'daki doktorların bunu söylemesi bence mantıklı. Bu bir virüs değil de bir bakteri de olabilir yani. Neden olmasın arkadaşlar? Çakma olan her şey sahtedir ve sahte olan da e, bir gün yatsıda mumu söner arkadaşlar. <laughs> Olay bu yani. Şimdi Trump için de bazı şeyler söyleniyor. Biz bilmiyoruz. Hani e, birkaç duyum almıştık. İşte Amerikan tarihinde arkadaşlar Kızılderililerin Kızılderililere tazminat ödeyen tek adam olarak geçiyor. E, bu bir haber, bu bir duyum. Ama ne kadar doğru, ne kadar gerçek bilmiyoruz. Birçok şeyini engellemişler, söylememişler falan filan. Yani olabilir bunlar. Ama virüsün arkadaşlar en çok e, virüsün çıkması en çok Macron'un işine yaradı. Hiç kimse onu konuşmuyor. Ben hep konuşuyorum ama kimse konuşmuyor. Macron şu an böyle havalara uçuyor. Neden? Çünkü hükümetini kaybedecekti. Çünkü e, devrilecekti arkadaşlar. Fransız devrimi gerçekleşiyordu. Bunu biliyorsunuz. Ve sarı yelekler ne oldu? Biraz beklemeye alındı arkadaşlar. Ama tekrar çıkacaklar. Evet. Macron şu an kendini güvende hissediyor ama ben zannetmiyorum. Benim fikrimi sorarsanız sarı yelekler bu sefer daha güçlü bir akım yaratacak ve Avrupa'da çok büyük bir sallantılar meydana gelecek arkadaşlar. Evet, sizleri çok seviyorum. Sizlere çok saygı duyuyorum. Arkadaşlar yayınım burada sona eriyor. Ee, bir program daha yapacağız arkadaşlar. Ee, yine bu virüs ve bakteri olayıyla alakalı size çok şok edici bir bilgi vereceğim. Çok yakın bir zamanda daha iyi çalışmam gerekiyor. Ve o çalışmanın sonucunda mükemmel tespitlerle yine sizlerle olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgimdesiniz, saygımdasınız arkadaşlar. Esen kalın, hoş kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu bu güzel ülkede yaşayana, ne mutlu bu ülkede durabilene arkadaşlar. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz, bizim vatanımız, her şeyle bize ait ve biz bu ülkeyi çok ama çok seviyoruz. Çünkü bu ülkede doğmak ve şu anda yaşamak ve ölmek bir şeref, bir onurdur bizler için. Sevgiler, saygılar.